Az önce ne izledik? Hadi bakalım.
Yani akıllanmıyor musun bu?
Ranklar sıfırlandı. Bugün oynayacağız. Valo da oynayacağız.
İyi oyunlar.
Eyvallah kanka.
Oğlum ya. Oğlum ya seni gördüğüm yerde tokatlarım ha, sen nasıl bir...
Görüşürüz.
Görüşürüz canım benim, hadi kendine iyi bak.
Mwah.
Hadi kolay gelsin sana aramada.
Ya müzik yapacağım, müzik.
Hadi Seç.
Hadi.
Güzel. Daha birazdan daha var. Gireceğim, sonra gireceğim.
Right now, right now, just sitting in a cloud. Oh,
Bir sigara yakalım.
Abi yapma ya.
Gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım.
Oğlumla kahvaltı yapıyoruz. Çek. Aç oğlum ağzını. Aç. Aç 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 aç.
Oo!
Oo.
Yarasın.
Yut onu. Yut onu. Çay da vereceğim sana, yut.
Yarım saattir internetten Arap Şükrü'nün Hakkın Yoktu Sevgilim Beni Böyle Üzmeye diye bir şarkısı var. Onu indirmeye çalışıyorum. Soruyor bana robot musun? Arap Şükrü dinleyen robot mu var be amına koyayım?
Sıra vur. Hadi hadi kerpeteni yap.
Kerpeten hadi.
Yap aga. Aga bir şey yapmıyorum ben.
Gel hadi fondipliyorsa hadi gel. Fondipliyorsa.
Nerede lan benim bardak?
Fondipliyorsa ama.
Nerede lan benim? Benim bardağım nerede? Benim bardağım nerede?
Oğlum fondipliyorsa.
Sirke
Hadi fondipliyorsa hadi.
Amca dur, yardım edin dur. Tak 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 tak. Ne oldu dayı ya? <laughs> Selamünaleyküm.
Ya niye orada inekler nereye anan yanına gidiyor buraya ya?
Ne yapıyorsun dayıcım, iyi misin? Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Ha? Gözlükleri mi? İyiymiş öyle. Dur bakalım bir de çarpılırız dayıcım. Ben mi? Ben Volkan. Ben Tavşan'dan geliyorum.
Orhan derdim. Orhan Orhan.
Amca ne anlatıyor?
Orada duruyor.
Bilemedim dayıcım ya.
Camiye yukarı giderken yol şöyle oluyor bak.
Ha. Ha.
Camiye gidiyor.
Bildim bildim.
Döndün lan.
Hı.
Az gittin mi ona dön.
Ha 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 bildim bildim. Bildim.
Sola sokuluyor bir daha.
Bildim amca.
Burası da yol.
Çocuk da geçirmek için bildim diyor ya bir de.
Burası da yol.
Ha.
Burası da yol.
Ha.
O blok başındaki bina onun.
Ha. Amca kendine iyi bak, görüşürüz.
Allah bin kere razı olsun benim. Yolum açık olsun.
Bekarım, herkese bakarım. Isparta'tayım, akarım.
Bunu al geri gönder. Kardeşim helikopter yat yere dedi bam bam. Dört karı kişi başına al yerini götür. İstediğini yap, birini geri getir.
Kanka bizim PlayStation olan olayı anlatsana.
Oğlum o an komikti şimdi gülme.
Anlat anlat, komik o da.
Ya geçen biz PlayStation'a gittik Efe'yle. Adama diyor ki abi kol bozuk diyor. Adam gel lan diyor, daha PlayStation açmadım diyor falan. Komik değil dedim sana oğlum, niye anlattırdın bana? Anlattırmadım, komik, değil, değil işte o an komikti.
Ama komik
Hanımefendi, bu akşam bize tavuk sote lazım. Tavuk sote lazım hanımefendi.
Ha. Kaç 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 kaç.
Abi poz ver abi. Abi fotoğraf çekiyorsun.
Gülme sikerim ben ana.
Şımarmayın lan. Abi poz ver abi.
Oh. Ya ne Eray'a girse amına koyayım. M N T bu ya. Bak aldı kaçıyor bak.
kırk yıllık Afyonluyum, böyle kaymak görmedim Altan.
Biz size bir kayarsak görürsünüz anam.
Ana oğlum amcaoğlu ne zaman döndün lan sen? Altan yürü, bu bizim amcaoğlu oğlum, manyak bu çocuk dönmüş. Altan marşa bas. Altan yürü Altan.
Oğlum o mizah bitmedi mi ya?
Yürü amcaoğlu bize kayacak Altan yürü. Yürü Altan.
Getir. Bana sevdiğim kızı geri getirir misin?
Ya seni ayrı sikeyim, sevdiğim kızı ayrı sikeyim. Hayatınızı sikeyim, yeter ya.
Aşkım neredesin? Aşkım. Ha, burada mıydın? Pardon.
Ben geleyim sen devam et.
Lazır gitmeden önce sana iyi bir mal yedirsin dayım dayım seni iyi.
Meditasyonu her sabah yapıyorum ve gerçekten faydasını gördüm. İlk önce doğan güneşi selamlıyoruz.
Ne oluyor lan?
Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. on iki yaşındayım ben.
Siyaset yapmayalım ya.
Bak bu konuşmalar devam ederse çok kötü olacak sonunda. Bak deyip uyarıyorum sana. Bak insan olarak söylüyorum.
Abi abi yengeye laf attılar.
Kim attı lan?
Abi vallahi bir tane adam ama çok büyük birisi abi.
Kim oğlum büyük? Bir büyük Allah'tır lan. Sik.
Yeah, I'm the boss.
Bismillah. Evet arkadaşlar, Tam kapanmaya geçtim ben de.
Allah Allah.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanetsiniz.
Burnunuza dikkat edin. Sonra burunsuz dolaşırsınız.
Pardon abi. Korktum ben valla.